Ha üç gün önce, ha beş gün sonra, geldiğin gibi gidişin. Nereye gittiyse anan baban, peşinden kardeşin. Bir yaprak dökümüdür dört yandan, bir dostun seninle ağlamış, gülmüş. Bir sabah gazeteyi açarsın ki ölmüş. Daha dün gibidir hepsi, evlendiğin gün çekilmiş resim. Mesutsun bak çoluk çocuğunla, geçti kaç mevsim. Gençtin, dinçtin, hepsi bir zamanlar. Nerende şimdi ağrın, sızın? Yatakta mı yavaş yavaş ya sokakta ansızın? Birkaç bahar, bir o kadar kış. Ömürdür uzun, kısa. Neyse göreceğin, kısmet ne kadarsa. Hangi yılsa o, hangi ayın hangi günü, saati çalınca, gelince sıran, nasıl yaşadıysa habersiz, nasıl öldüyse bunca insan.